Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir başka Zuşak Çatışması programıyla karşınızdayız. Ben matematik öğretmeni Vural Aksankur.
Ben fizik öğretmeni Burak Ustaoğlu.
Ben Onur Aşçıoğlu, rehberlik öğretmeni.
Özgür Fırat Yücel, matematik öğretmeniyim.
Biliyorsunuz hocalarımız Ataşehir Başarı Merkezlerinden bugün sizlerle güzel bir konuyu ele alacağız. Z kuşağı yazılılara nasıl hazırlanmalı? Tabii ki yine kuşaklar arasındaki farklılıkları konuşarak yapacağız bunu. Ben ilk önce X kuşağı, hani en eskiden ben varım ya, sessiz kuşak yok aramızda.
Tabii.
X kuşağı olarak biz neler yapıyorduk biraz ondan bahsedeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş Z kuşağına doğru geleceğiz. Ben dersi derste dinleyen bir öğrenciydim. Benim zamanımdaki birçok arkadaşım ders notu tutmazsak öğretmenlerimiz kızdığı için, <laughs> elimize vurduğu için dersi derste dinlerdik.
Kızmak değil o.
Eve geldikten sonra işte az çok bir çalışırdık ama esas çalışmalarımızı yazılı öncesinde yapardık. Son 1-2 gün kala. Defterlerimiz hemen hemen hepimizin tam olurdu. Bu kuşakla farklarımızdan birisi bu, o yüzden
Hı hı.
Kesinlikle.
bastırarak söylüyorum. Hemen hemen hepimizin defterleri tam olurdu, eksiklerimiz olmazdı. Eksiklerimiz olsa bile ben matematikte başkasına yardım ederdim, o tarihte bana yardım ederdi. Not paylaşımı yapardık ve bir şekilde sınava hazırlanırdık ve notlarımızı ona göre alırdık.
Evet.
Sizler Y kuşağı nasıl hazırlanırdı?
Ya ben matematiği düzenli çalıştığım için matematik ayrı bir durumda ama ben de dersi derste dinliyordum çoğunlukla.
Hı hı. Hı hı. Not tutan bir öğrenci miydiniz hocam sizler?
Sınav tabii ben not tutan bir öğrenciydim. Özellikle çok da fazla not tutarak çalışıyordum. Zaten anlatırken de şimdi çok da fazla not tutarak anlatıyorum. Böyle çok yazarım yani.
<laughs> Öğrenciler yeter artık öğrenci.
Tabii tabii onlar <laughs> biraz isyanlılar bu konuda ama yapacak bir şey yok. Ya ben yazarak çalışmanın daha verimli olduğuna inanıyorum. Yani ben yani faydasını kendimde öyle gördüm. Sürekli ayrıyetten artı bir tekrar daha gibi geliyordu bana.
Hı hı.
O yüzden yazma konusunda özellikle şeyim yani.
Son günlerde yazılıdan önce çalışır mıydınız yoksa o öğrendikleriniz yeterli mi olurdu?
Yazılıdan önce çalışırdım, şöyle çalışırdım. Genelde işte sorularda nelere dikkat etmem gerektiğini böyle güzel not tutuyordum şimdi o konuda mütevazı olamayacağım ama hani hocanın söylediği yerleri böyle
Hı hı. Hiç mütevazi değilsiniz zaten hocam, merak etmeyin.
özellikle belirttiği yerleri böyle dikkat ederek çalışırdım.
Hı hı.
Çoğunlukla da tutturuyordum. Buralar gelir dediğim yerlerin hepsi geliyordu.
Hı hı.
Diğerleri zaten.
Ama biz biraz bedavacılıktan böyleyiz herhalde. Ben de çünkü sizin gibiydim. Mutlaka yazarak öğrenirdim. Öğretmenin şey yaptı, hani işim çok olmasın diye fizikçi söyledi mi hemen notumu alırdım.
Tabii. <laughs> Aynen öyle.
Yazılıda çıkacak diye. O yüzden evet.
Buraya dikkat, buraya bir ünlem, burada gelecek diye.
Siz Burak hocam?
Valla ben de dersi derste de dinleyen öğrencilerden biriydim. Açık söylemek gerekirse aynı şekilde yazı benim için de çok önemliydi ki ben de şu an hani illaki yazdıracağım, yani illaki bir defter olacak.
Hı hı. Hı.
Şunu görüyorum. Kendim nasıl öğrenmişsem öğrencinin de öyle öğreneceğini düşünenlerdenim. Ve öyle de oluyor diye düşünüyorum. Yani o yüzden öğretmenlerinizin o söylediği şeylere dikkat edin. Özellikle sınavda çıkar ipuçları bizim için de çok önemliydi.
Hı hı.
Ben de çok öncesinde çalışır mıydım? Çalışmazdım. Son güne bırakırdım ama dediğim gibi bir altyapı olurdu. Yani o gün dersi iyi dinlemişsem, bir de tekrarı yapabilmişsem çok şimdi öğrenciler diyecek ya her gün tekrar mı olur? Yapın diyoruz ama tabii onlar ara ara kaçıyordu. Ama önemli olan burada dersin derste dinlenmesi, iyi not tutulması. Son akşam tabii en önemlisi son akşam bizim için olmazsa olmazı.
Çalışmak.
Ya benim için de tabii ki buradan babama yine selam olsun. Sağ olsun bana <laughs> zor bir lise hayatı yaşattı. Yani ben açıkçası bütün dersleri tabii ki dinlemek zorundaydık ve yani <laughs> dinliyordum. Ayrıyetten eve gittiğimde zaten her konuyu evde, o gün işlenen konuları evde tekrar ettiğimiz ve üzerine pekiştirdiğimiz zaman zaten bizim sınava ekstra bir hazırlık için bir zamana ihtiyacımız kalmıyor.
Hı hı.
Yani hem dersi dinliyoruz hem eve gidip tekrarımızı yapıyoruz. Daha sonrasında üzerine pekiştirme amacıyla bir iki test bile çözsek biz zaten o konuyu zaten o gün kavramış oluyoruz neredeyse.
Hı hı.
Sınava yaklaştığımız zamansa sadece üzerinden geçmek ve öğretmenin daha önce söyledikleri gibi püf noktaları üzerine ekstra çalışmak bizim sınav başarımız için olmazsa olmazlardan birisiydi.
Yetiyor.
Benim için kendi zamanımda. Şimdi öğrencilere de ben aynı şeyi uygulamaya çalışıyorum açıkçası. Ne kadar başarılı oluyorum? Yani %50 desek o bile benim için başarı olarak bakıyorum yani açıkçası.
Hocam hemen şeyi söyleyeyim. Yazarak öğrenme bir kere öğrenme esnasında çocuğa çok kalıcı bir bilgi veriyor. Beyne işliyorsun o bilgiyi ve unutmak zor oluyor.
Tabii.
Yani unutmak zor oluyor derken hiç zannetmiyorum ya. Öğrendiğin bir bilgiyi kolay kolay unutamazsın. Sadece gerilere gider, yeri karışır. Fakat güzel bir tekrar yaptığında o bilgiyi düzenli bir şekilde tekrar öne getirirsen sınavlarda sana bu başarı getirir.
Evet.
Günümüzde öğrencilerde en çok zorlandığımız şey yazarak not tutmaya ikna edemiyoruz öğrenciyi. Öğrenci sadece izliyor. Bunu hocalara geldik YouTube videolarında da aynı şekilde öğrenciye diyoruz ki mutlaka not tutarak izleyin. Hatta soruları bilirsiniz hocam, size cevap verdiğimiz öğrenciler de olmuştu. Mutlaka ve mutlaka soruyu önce bir durdurun, kendiniz çözmeye çalışın.
Hı hı.
Ama çocukların bazıları şöyle dizi izler gibi götürüyor 5 video, 6 video, wow süper hazırlanıyorum. Olmaz ki. Neden? Yani beynini bir süre tanımıyorsun sen onu. ChatGPT'ye 10 paragraf yazı verirsiniz, anında size cevap verir. Bilgisayar programı ama sen bilgisayar değilsin. Onu bir sindirme sürecin lazım.
Hı hı.
Ama bunu yaptıramıyoruz öğrencilere. Neden yaptıramıyoruz?
Gene teknoloji bence. Bir de pandeminin buradaki olumsuz etkileri olabilir diye düşünüyorum. Çünkü pandemi döneminde derslerin hepsi online'a döndü. O belli bir hızla devam etti.
Hı hı.
Müfredat yetiştirmek için biz de hızlı anlattık. Çocuklar da o ara derste olduğu gibi süre tanımadık oralara. Onun devam etkisi olabilir diye düşünüyorum biraz.
Yani eğitim biraz sanal aleme ister istemez taşınmış oldu.
Pandemide mecburen taşındı. Pandemiden sonra da işte oraları ayak uydurmaya çalışıyoruz şimdi. Ama ne kadar becerdik onu bilemiyorum.
Ama o ayrımı gene yapmak gerekirdi herhalde. Pandemide tamam öğretmen anlatıyor, yazarak anlatıyor ve belki şu dezavantaj, o yazdığı PDF notlarını hemen öğrenciye gönderebiliyor, not tuttuğu
Hı hı hı.
Hı hı.
şeyleri. Öğrenci de buna güvenerek yazmıyor.
Evet tabii. Bizim zamanımızda yani sonuçta hoca tahtaya yazdıklarını biz deftere geçirmek zorundaydık. Çünkü elimizde başka öğretmenin anlattığı şeyleri bulabilecek kaynağımız yoktu. Evet, konu anlatımı kitaplarımız var, test kitaplarımız, soru bankalarımız vesaire var ama öğretmenin sana anlattığı ve öğretmenin önem gösterdiği şeyleri bilmen için o an o notu almak zorundaydın.
Not alman lazım. Ya sadece daha sonra hatırlamak için de değil hocam. Öğrenme esnasında ne kadar çok duyu organın katılırsa işin içerisine, sen de o kadar kalıcı oluyor o bilgi. Sen aynı anda dinler, aynı anda izler, aynı anda yazarsan çok daha farklı şekilde bir kalıcılığı arttırırsın. Günümüzde üniversite öğrencilerinin en çok şikayet ettiği şey nedir? Öğretmen slaytı açıyor, geçiyor.
Hı hı.
Yazamıyoruz da edemiyoruz da. Öğretmen slaytı bizimle paylaşıyor ama olmuyor. Ama aynı öğrenciye şunu desen tamam öğretmen slaytı bekletecek. Çünkü şu da bir gerçek. Öğretmen oturup o bilgileri tekrar tekrar her seferinde tahtaya yazamaz. Tamam, matematiksel işlemler olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama bazı notları da seninle paylaşmak zorunda.
Hı hı.
İşte o zaman çalışma sistemi devreye giriyor sevgili arkadaşlar. Öğretmen sizinle bazen bu sayısal da olabilir, sözel de olabilir, notlar paylaşıyor. Öğrenci bu notları okuyor, geçiyor. Ve bu notlar çok kalıcı olmuyor. Nasıl kalıcı hale getirebilir bunları? Mesela sözelden işte diyelim ki akademik olmasın hadi. 10 sayfalık bir yazı var. Bu yazıyı okuyacaksınız. Bir şeyler öğreneceksiniz.
Hı hı.
Nasıl bu öğrenmeyi arttırabilirsiniz?
Tamamen yazarak. Yine aynı noktaya geliyoruz yani. Çünkü ben üniversiteyimde hatırlıyorum yani. Sonuçta bize slaytlar vesaire veriliyor ama ben o slaytı okuyup aynı şekilde önümde bir A4 kağıdına onların özetini çıkarıp çalışıyordum ben her sınava. Yani yazmak burada gerçekten çok büyük etkiye sahip.
O notları highlight etmek daha
Yani
Hı hı.
tabii yani lise zamanımızda bile yani sonuçta işin esprisi ama yani kopyayı bile yazarken bir şeyler öğreniyor insan.
not tutarak üstüne.
<laughs> Gerçekten yani kağıda, küçük kağıtlara kopya yazarken dahi insan bir şeyler öğreniyor onda.
Çok da güzel görünüyor hem de. <laughs>
Neden çok güzel öğreniyor biliyor musunuz? Çünkü iş kopyaya kadar geldiyse artık son gündür, son gündür, son günde çalışılan şeyler daha kalıcı olur.
Evet.
Daha kalıcı olur derken sadece son güne çalışmayı bırakın demiyorum. Fakat son gün olursa artık duyularınız tamamen açık. Büyük bir iştahla o an matematik, fizik neyse onu öğrenmek istiyorsunuz. Daha önceden çalıştıysanız son günde bu iştahla çalışırsanız bilgi gerçekten de kalıcı oluyor. Ama dediğiniz şey çok doğru. 10 sayfalık bir yazı. Bunu aynen geçir de demiyoruz öğrenciye.
Tabii.
İşte orada gene o teknik devreye giriyor. Arkadaşlar ilk sayfasını okuyun. Aklınızda kalanı yazın.
Aynen öyle.
Ama bir yerlerde bir sıkıntım var. Tekrar bakın ya, vaktiniz var. Vaktiniz yok değil. Tekrar bakın, düzenleyin. Çünkü beyin onu yoğurduğu zaman kafada zaten öğrenme dediğimiz bu zaten.
Evet.
Bundan kaçarsanız öğrenemezsiniz ki. Beyin onu yoğurduğu zaman kafaya yerleşiyor artık bu.
Evet, o süreci de kafanda oturtturduğun için artık o senin için unutulmayacak bir noktaya geliyor o bilgiler.
Deneyim olmuş oluyor.
Aynen öyle.
Peki sözel dersleri o zaman bu yola çıkarak, buradan yola çıkarak sözel derslere nasıl çalışmalarını tavsiye ederiz? Diyelim ki öğrenciler yazılılara hiç çalışmadılar. Dersleri çok iyi dinlemediler. Hatta ve hatta notlarını da almadılar. 2 gün sonra tarihten yazılım var.
Evet.
Ne yapabiliriz? Allah yardımcınız olsun.
<laughs> Yani öyle bir imkan çok zor.
Ama var. Sonuçta şu anda bizi izleyen öğrencilerin içerisinde daha henüz dersi doğru düzgün dinlememiş ya da hani doğru düzgün dinlememiş değil mi?
Evet.
Kulağının kenarıyla dinlemiş.
Yani o çocuk sadece o sınav atlatır. Yani ilerleyen aşamada orada aldığı bilgileri bir daha kullanabilecek bir seviyede olmaz.
Ama kurtarabileceğimiz bir şey vardır ya. Mesela şunu yapsa olmaz mı? Yaptığım için zamanında söylüyorum. <laughs> 30 sayfalık, 40 sayfalık bir not olursa bu iş tabii ki zorlaşır.
Hı hı.
Hemen onu söyleyeyim. Eğer bulabiliyorsanız bir arkadaşınız, çalışmış bir arkadaşınızdan özet notlar alın.
Evet.
Bu özet notlara az önce sizin bahsettiğiniz gibi çalışın. Ama bunun da özetini çıkarmaya çalışın. Çünkü tarihte genellikle olaylardan bahsedilir. İşte bir zincirleme bağıntı vardır zaten. Bu bağıntıyı yakalarsanız şanslısınız. Ondan sonra çorap söküğü gibi gelecektir. Fakat bunu da yapmaz. Sadece okursanız hiçbir şey olmaz. Ama bahsettiğiniz şey doğru. Peş peşe 5-6 tane yazılın var. Sen her ders için böyle bir imkanı bulman oldukça zor. Gidip de 30-40 sayfayı çalışman. Ama yine de kurtarmak istiyorsan bu şekilde olmalı. Peki sözeli hallettik.
Evet.
Sayısala dönelim.
Ben sayısalda konu anlatımı yani konu anlatımı kısmı şöyle defterden de olabilir ya da kaynak kitaplardan da konu anlatımlı soruları çözerken öğrencilerin oraları geçtiğini görüyorum. Yani konu anlatım kitabı direkt geçip sorulara geçip çözmeye başlıyorlar. İşte ama o konu anlatımının oraya konmasının bir sebebi var. Yani geri kapatacaksın. Önce kendin deneyeceksin.
Olmadığı yerde bakarsın orada ne yapmışlar, sen neyi görememişsin. Ya da o sen farklı bir yerden çözmüşsündür de oradaki çözüm bambaşka ikinci yol olabilir. Onunla bence konu anlatımında güzel çalışmak lazım.
Peki neden geçiyoruz konu anlatımını? Genellikle zorlanıyoruz herhalde o kısmı anlamakta. Ondan mı acaba? Yoksa zaten biliyorum mu?
Bence çalışma anlayışımızda biraz orada biraz sıkıntı çıkıyor. Çünkü nedenini çok sorgulamıyoruz biraz. Yani ne yapılır, bunu yapılır. Hemen ezbere doğru, ezber yapmak üzerine gidiyoruz.
Peki bir de şey olabilir mi? Yani burada sonuçta matematik özelinden konuştuğumuz için orada formülü var.
Tabii.
Sonuçta ben formüle bakayım, geri kalan detaylar benim önemli değil.
Ama o formül niye?
Soruya geldiğimizde o formülü koyarım, yapabilirsem yaparım.
Hocam orada en önemli kısmı nedir biliyor musunuz? Siz az önce bahsederken aklıma geldi. Thomas Calculus kitabı vardı çok eskiden <laughs> matematik bölümünde.
Anayasa gibi.
O kitapta da soruların çözümleri olduğu zaman aslında bunu neden kullanacağız?
Tabii.
Hı hı.
Neden bu yönteme gidelim? Bizim için önemli olan o ve
Zaten matematiğin temelini onu anladığın zaman soruları çözebilme seviyen de çok yukarı çıkıyor.
kesinlikle. Ve sınav sistemi de zaten şu anda bize onu gerektiriyor. Formülü bilmem bir işe yaramaz. 100 tane formül var. Şu formülleri şu sırayla kullanacaksın ama bunun nedenini anlamak zorundasın. Yani o konu anlatımlı kitaba baktığımızda eğer konu anlatımı şundan dolayı önce şunu sonra bunu bulacağız diyorsa gerçekten çok mükemmel bir konu anlatımı. Ama bunu söylemeden önce şunları formülde yerine yazalım. Şimdi bunu yapalım diyorsa neden? Benim sorunum zaten orada.
Evet. Ya logaritma 10 tane konusu formülü var.
İşte burada. Evet.
10 tane formülü buraya koyup açalım soru bankasını.
Yapamayız. Doğru.
Yapamayız yani. Çünkü o formüller ne işe yarıyor? Niye kullanıyoruz? Ne zaman kullanıyoruz? Nereden geliyor kısımlarını böyle bağdaştırmamız lazım ki yorum yapabilelim. Niye kullandığımızı anlayabilelim.
İşte ama Z kuşağı hep bu kısaltı şeye kaçıyor değil mi?
İşte orası bir emek istiyor.
Burada
Ona yapacak bir şey yok. O biraz zaman geçirilecek o kitabın başında.
hocam aslında bilirsiniz videolarda da hocalara geldiğim böyle ilk çıktığında en çok duyulmasını sebebi bu mantıklara çok değinirdik biz.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani bizim kurumlarımızda da genelde aynı şeyin yapılmasını isteriz öğretmenlerimizle konuştuğumuzda çocuğa ezber bilgi vermeyelim.
Hı hı.
Çocuğa bunun mantığını öğretelim. Öğrenci ilk 10 soruyu çözemesin, varsın ama o çözemedi bile kafasında uğraşacağı o yorum vesaire vesaire derken bir müddet sonra bir de burada bir uyanma yaşayacak. Biz bu uyanmayı engellemeyelim. Her seferinde çocuğun önüne hazır verirsek bunu, birinci de hazır, ikinci de hazır. Ben yanlış anlamayın lütfen, bu bir eleştiri değil ama bir gerçek. Bazen okullarda şey olur. Ana sınıflarının hadi İngilizce şarkı şeyi var, gösterisi var. Çocuk 3-5 kelimeyi ezberlemiş. Elbette ki bu bir gelişimdir. Elbette ki bu bir ne diyeyim avantajdır. Ama bu hazır bir bilgidir, alınmıştır. Burada ana sınıfı ile lise öğrencisini kıyaslayacak değilim. Fakat bir matematikte vesaire durum aynı şey olmaz.
Evet.
Yani ezberleyemezsiniz bunu, yorumlama gücünü kazanmanız lazım. O yüzden ülkemizdeki işte Fransız okulları, İtalyan okulları, bunlara baktığınızda çok basit matematik problemleri sorduklarını görürsünüz.
Evet.
Çok basit bu problem. Hatta buna gitmeye gerek yok. SAT sınavlarının sorularını çoğumuz görmüşüzdür.
İnanılmaz, inanılmaz basit yani.
İnanılmaz basit matematik soruları var. Ama adamlara şey geliyor, garip geliyor. Neden? Adamlar zamanla bir formülleri öğrenmişler zaten. Bu formüllerin neyin nerede kullanılması gerektiğini çözmeye çalışıyorlar orada. Bizse soruyu görür görmez logaritmanın şu soru tarzı bu diyoruz. Halbuki demememiz lazım. <laughs> Neden? 10.000 tane logaritma sorusu çözünce ister istemez böyle oluyor.
Evet.
Peki yazılılarda hocam fiziğe nasıl çalışmalılar çocuklar?
Valla ben de katılıyorum. Ezber kesinlikle olmaması lazım. Olayın mantığını öğrenmemiz lazım. Yani fizik deyince öğrencinin aklına geliyor formül, formül, formül. Ya formülü ezberlemeyelim. Formülün nereden geldiğini öğrenelim. Zaten bizde klasik formüller vardır.
Hı hı.
X eşittir VT, F eşittir MA. Her taraftan bağlarsın.
Her
F eşittir MA mükemmel ya.
<laughs> Şimdi şey öğrencinin hatta tabiri vardı.
Tabii.
F eşittir MA her derde deva diye. Gerçekten öyle. Oradan çıkaramayacağımız mekanik formülü kalmıyor muhtemelen. Ya şimdi biz burada bu formülün türetilmesini öğrenirsek biz aslında birçok şeyin gidiş yolunu öğrenmiş olacağız. Yani yola çıkmaya başlayacağız. Ben hep derslerde şunu uygularım. Yani sınıf dersinde de bireysel derste de hep şunu uygularım. Öğrenciye konuyu anlattım. Özetini verdim. Bir iki tane örnek soru çözdüm. Ama ondan sonra soruları onun önüne koyarım. Sen uğraş. Çünkü ben sabaha kadar orada soru çözsem, 2 tane test, 3 tane test, 30 tane soru, 50 tane soru da çözsem ben çözmüş oluyorum. Öğrenci orada uğraşmadıktan sonra onun cevabına dair bir hamle yapmıyor. Ben derste 20 tane soru çözdüm. Konuyu anlattım, özetledim, defterlerine yazdırdım. 20 tane soru çözdüm. Hadi tamam, ödev verdim, evde bunu çözün. Bunu yaptığım anda öğrenci orada ders esnasında soruyla uğraşmadığı için nerede takılacağını da aslında bilmiyor. Ama şunu yapsak ki yani kendim yapıyorum daha doğrusu öyle söyleyeyim. Konuyu anlattım, bir iki örnek soru çözdüm. Neyi nasıl yerleştireceğiz kafamızda o algıyı oluşturduk. Ondan sonra sana bir tane test veriyorum ya da sana işte 3 tane soru veriyorum ya da birer birer sorular veriyorum. Bu sorularla önce sen uğraş. Yapmayabilirsin, yapamayabilirsin, yapacaksın diye bir şey yok. Ya da yanlış yapacaksın, hiç fark etmez. O sorularla uğraştığında nerede takıldığını görüyorsun ya da neyi anlamadığını görüyorsun. O an hemen anlık müdahale. Uğraştın, birinci soruyu doğru çözdün. Tamam, var mı problem yok. İkinci soru burada takıldın. Ha bak buradan bu geliyordu. Bu şekilde yapıyorduk. Tamam, üçüncü soru. Ha burada da buna takılmışım. Bak bunu böyle yapıyorduk. 4 çözdük. 5 çözdük. Eve gidiyor. Kitabı açıyor. Ha bunda bunu yapıyorduk. Ben bu hataya düşmüştüm. Hoca bunu söylemişti diyor. Düzeltiyor.
Hı hı.
O zaman ne yapıyor? Aslında çalışmaktan da kaçmamış oluyor. Yani nasıl çalışacağını da biliyor. Aslında nasıl öğrenebileceğini de biliyor. Ama diğer türlü ben dediğim gibi sabaha kadar soru çözdüm, çözdüm, çözdüm. Çocuğu eve yolladık. Çocuk gitti eve. Kitabını açtı. Birinci soru hadi çözdü. İkide biraz takıldı. Üçte tam takıldı. Dörtte işler koptu gitti.
Kitabı
Ondan
Hı hı.
kapatıyor.
sonra kitabı kapattı. Olay bitti. Çocuk nasıl çalışacağını bilmediği için aslında çalışamıyor. Ben hep bundan yanayım. Yani biz aslında bir öğrenci önce nasıl çalışacağını öğreteceğiz.
Sonra dediğim gibi o çalışmayı ne kadar süre içerisinde yayacağını öğreteceğiz ki bu zaten başarıyı getirecek. Yani okul sınavında da getirecek, işte
Üniversite.
Evet.
üniversite sınavında da getirecek.
Hocam burada araya girmek istiyorum. Özellikle çalışmaktan kastımız. Şimdi öğrenciler bir konuyu öğrendiklerini test edemiyorlar bazen. Yani çalışıyor adam ama ben bunu yaptım mı yapamadım mı bunu test edemiyorum. Bahsettiğiniz şey F eşittir MA formülü. Bilmiyorum, V eşittir IR bile belki de oradan geliyor. Sürekli formüller birbirlerinden geliyor. Ama çocuk F, M ve A bunların neden ilişkili olduğunu anlayamıyor. Matematikte hemen hemen her formül, bakın istisnasız neredeyse, doğru veya ters orantıdan çıkar. O yüzden problemlerden önce oran orantı konusu vardır. Öğrenci diyor ki hocam diyor iş havuzda böyle problemler varmış. İşte bunlar için şu formülü bilmek gerekiyormuş. Hız problemlerinde şu. Hız dediği şey V eşittir X bölü T. Zamanla yol doğru orantılıdır. Yolla hız doğru orantılıdır. Hızla zaman ters orantılıdır. Bakın bir öğretmen olarak bile söylerken düşünüyorum aslında.
Evet.
Bu gayet doğal bir şey. Ama oran orantı kavramını da anlayamıyor çocuk bazen. Neden biliyor musunuz? Ben diyorum ki yol ve zaman doğru orantılıdır kavramı yanlış. Yanlış. Yol ve zaman hızı sabit tutarsan doğru orantılıdır. Yani hızı değiştirmezsen, çünkü hızlı oynuyorsan o esnada değişecek. O zaman çocuğun kafasına geliyor. Ha, hızı sabit tutarsam ne kadar çok yol alırsam o kadar çok zaman geçecektir. O zaman kavram oturuyor. Şimdi öğrencinin bunu üretmesi lazım. Bunu üretmek için vakit harcaması gerekiyor. Orada da şu sorun oluyor. Hemen öğrenmek istiyor. Gene spordan örnek vereceğim. Arkadaşlar, bilgiye çalışmak, kaybetmek, zorlanmak, beyninizin o patlayacak gibi hissetmesi, ben aptalım, benim kafam basmıyor. Alakası yok. Öğrenme aşamasındasın ama bunu kabul etmiyorsun. Sen hemen vazgeçiyorsun. Sporda da öyle değil midir?
Tabii.
Yapacaksın, yapacaksın. Gelişim 3-5 ay sonra başlayacak belki de. O esnada çözemesen bile sen beynine antrenman yaptırıyorsun. Gerekli olan çalışmayı sağlıyorsun şu anda. Lütfen sabret dediğimizde öğrencinin bir müddet sonra vazgeçtin. Ya benim kafa basmıyor bunlara dediğini görüyoruz. Benim kafamdaki beyin de 2,5 kilo, hocamızınki de 2,5 kilo, senin kafandaki de 2,5 kilo. Ama ben beynime ya da kalbime bir şeyleri sabretmeyi öğretmişim. Dizginletmeyi öğretmişim. Eğer sen öğretemezsen başarısız olursun. Öğretirsen başarılı olursun. Bakın bahsettiğimiz yöntemler yazılı sınav çalışmaları için hepsi aslında geçerli yöntemler. Ama siz şu anda ilk yazılıyı hedef alır da sadece bu yazılı için hemen bunları yapayım diye düşünürseniz, hocalarımız ne dedi? En baştan bir kere dersleri dikkatli dinlemek gerekiyor dedi. Bir sonraki yazılıyı da düşünüp sabredeceksiniz, dersleri dikkatli <clears throat> dinlemeye başlayacaksınız bundan sonra. Notlar tutmaktan bahsettik, öyle değil mi? Bir sonraki yazılıyı da düşünüp notlarınızı şimdiden tutmaya başlayacaksınız.
Peki Özgür Hocam, şöyle yapalım o zaman. İki öğrenci grubu düşünelim. Bir kısmı bu zamana kadar ders çalışmadan geldiler ve yazılılar şu anda karşılarında. İşte bu hafta 5-6 tane yazılılar var. Bir kısmı ise önceden hazırlıklı olarak geldiler. Sözel ve sayısal. Bu iki gruba da ayrı ayrı tavsiyeleriniz neler olur? Çalışmayan gruba ilk önce, sonra ders çalışmış olan gruba.
Ders çalışmış olan grupla işimiz çok kolay. O yüzden <laughs> sıkıntımız yok da çalışmayan öğrenciye çok güzel tavsiyem var.
Hı hı.
Çalışan bir arkadaş bulsunlar.
Gene bedavacı bakın.
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Çünkü yapacak bir şey yok. Yani burada belli hedef soru tipleri vardır.
Hı hı.
En azından çalışan arkadaşlar onu böyle bir tık belki yakalamış olabilirler. Onlardan soru tipi kavramaya çalışsınları öneririm.
Ve bundan sonra da hemen toparlayın lütfen.
Tabii yani sınav
Tabii.
Mutlaka şey yapın.
geçtikten sonra düzenli çalışmak lazım ama bunu kurtardık da ikinci sınav bu sefer daha çok konu gelecek.
Evet.
Daha yoğun konu gelecek. Orada biraz işler karışabilir.
Evet. Burak Hocam.
Allah, çalışmayan kaderine razı olmuş gibi geliyor bana. <laughs> Hani artık
<laughs> Konu sonunda arabeske bağlanıyor.
hani o artık unla elemiş eleğini asmış modda. Ama şeye katılıyorum. Çalışan bir arkadaş bulabilir.
Tabii.
Ama çalışan bir arkadaşı yalan da edebilir. O da yani onu üniversitede biz yaşamıştık. Yani adam her şeyi biliyor, anlatıyor. Sınava giriyoruz. Herkes yüksek alıp o düşük alıyordu. Hani bazen o senaryolarda <laughs> aynen olabilir ama yani dediğimiz gibi tabii çalışmıyorsa bu düzeni sonraki aşamada kaydetmesi lazım ama o an iş işten geçmiş olabilir.
Bıktırdınız lan beni.
Yani çok moral bozdum farkındayım ama çalışan başarılar diliyoruz.
Hı hı.
<laughs> O da
O zaten tamam ya.
Ondan yana bir sıkıntı yok.
sonucunu alacağını biliyoruz. Yani çalışan da hep şudur. Yani emek verdiyse sonucunu kesinlikle alır. Onda bir problem olacağını ben düşünmüyorum. Sadece bir yol kazası olmasın deriz her zaman. Hani sınav günü ters köşe soru da gelebilir.
Hı hı.
Ben bir üniversite anımdan bahsedeceğim çünkü. Bir ders alıyoruz. Şimdi malum fizik bölümü okuyunca bütün dersler zaten birbirinden güzel oluyor. Arkadaşımla beraber çalıştık ama sabaha kadar neredeyse çalıştık. En son dedik ki hatta şöyle sabah saat 8.30'da sınav var. Dedik ki biz yatmayalım. Yatarsak kalkamayız malkamayız. Çok iyi çalıştık. Hatta şey yapabiliriz.
Kalkılmıyor.
Hani notları yükseltebiliriz, böyle çan yapabiliriz modunda kendimize bakıyoruz. Neyse sabah sınava bir girdik.
<laughs> Nasıl bir özgüvendir bu?
O dereceyiz ama böyle kitaptaki her şeyi çözüyoruz falan.
Sonra arkadaşlara karışmayın bize kızarlar falan. <laughs>
Sonra sınav günü geldi. Sınava girdik. Şimdi amfide giriyoruz. Sıranın bir ucunda ben oturuyorum. Diğer ucunda arkadaş oturuyor. Şimdi sınav başladı. Kağıtlar verildi. Kağıda bakıyorum bakıyorum. Ters çevirdim bakıyorum bakıyorum. Bir şey yok. Arkadaşa baktım. Arkadaş şey diyor. Burak yanlış sınava mı hazırlandık biz diyor. Yani o kadar hayattan şeyiz. Hani burada dediğim gibi sınav döneminde hani yol kazası nasıl bir yol kazası? Tabii dersin belki fizik olması. Yani hani fizik bölümü olması orada işi değiştirebiliyor. Yani yine ezbere aslında geliyoruz. Ezberlediğimiz sürece biz de aslında doğru derse çalışıyoruz.
Siz doğru çalışmışsınız değil mi hocam? Ha, tamam.
Hoca yanlış sormuş.
<laughs> O hoca da doğru.
<laughs> Olur olur.
Ama hani tabii orada hani matematikte de var, fizikte de var. Hani bir ucu bucağı olmayınca
Tabii canım.
Evet, evet.
yani orada iki tane ters köşeyle
Ya
Bizde topoloji diye bir ders var. Ben hala anlamıyorum o dersi mesela.
ben de anlamadım zaten nasıl geçtiğimi bilmiyorum da.
<laughs> Ben mucize eseri.
Ben anlayıp da 7 kere aldığım ders var hocam.
Mesela ben orada her Hausdorff uzayın alt uzayı bir Hausdorff uzaydır ispatını yapmıştım.
Mümkün değil.
Hausdorff uzay nedir bilmiyorum.
Hiç haberim yok.
Sadece ispatını <laughs> yaptım.
Her koçu dizisi yakınsaktır.
biz de kuantum almıştık mesela. Kuyu potansiyeli vardı. Yanındaki arkadaş bir kuyuyu anladım, gerisini anlamadım. <laughs> Ama o kuyu da o kuyu değil.
Pekala. Hausdorff uzay mıydı adı? Onu bile hatırlamıyorum doğru düzgün. Buyurun hocam.
Ben de o arkadaşımla aynı durumdayım şu an için yani. <laughs> Vallahi açıkçası şöyle, ya çalışmayan öğrenci için yani öğretmenin başından ayrılmasın. Sürekli nereye gidiyorsa arkasından gidip bir şeyler öğrenmeye çalışsın.
Ben sizi cesaretlendireceğim, merak etmeyin.
<laughs> Yani onun arkasından giderek en azından püf noktalarını öğrenmesini şu an için gerekli olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ya çalışmış öğrenci de zaten yapacak bir şey yok.
Hı hı.
O çocuk da son zamanlarındaysa yine aynı şekilde hocanın, öğretmenin püf nokta dediği yerleri iyice üzerinden tekrar ederek sınava hazırlanabilir.
Ya öğretmenler derste söylüyor zaten.
Aynen öyle. O çok net bir şekilde belli oluyor.
Ben de söylüyordum. Herkes söylüyordur. Buraya dikkat edin diye özellikle. Soracağım çünkü yani dikkat edin ya. Bunu bilmen lazım işte.
Valla o zaman <laughs> sıra bana geldi. Çalışmayan öğrenci için söyleyeyim. Aslında dediğiniz doğru, bir arkadaş bulsunlar. Arkadaş anlatsınlar. Çünkü akran eğitimi kadar mükemmel bir şey yoktur.
Tabii.
Akran eğitimi doğru kullanıldığı takdirde birbirinizi çok iyi motive edersiniz ve açık söyleyeyim, bir arkadaşınız türevi size benden daha iyi anlatabilir. Bunun sebebi sizin nerelere takıldığınızı, nereye anlamakta zorlanacağınızı benden şu haliyle daha iyi biliyor olması. Tamam, ben tecrübe olarak ondan daha iyi olabilirim ama arkadaşınız sizi benden daha iyi tanıyor. Demek istediğim bu. Bir akranınızla çalışın. Eğer bu fayda sağlarsa zaten ne mutlu size. Sözel ders için mutlaka ve mutlaka notları hazır bulundurun. O notlardan çalışın ve edebiyat yapın. <laughs> Ne demek istiyorum? Mesela ben tarihte öyle yapardım. Mesela ben tarih dersleri çok iyi dinlerdim ama tarih dersini çok iyi dinleyen bir öğrenci değildim. Genellikle sayısal dersleri severdim. Tarihten arkadaşlarımdan notları, defterlerini alırdım. Benim zamanımda fotokopi yoktu. Defterlerini alırdım bir günlük. Oturur yazardım onları. Yazdıktan sonra o notları, çünkü yazarken modomot. Bak göster, hiç yani aklında doğru düzgün bir şey kalmıyor.
Tabii. O ezber aslında fotokopi makinesi gibi.
Sonra özetini çıkarmaya çalışırdım. O özetini çıkardıktan sonra aklımda bir şeyler kalır. İşte İngilizlerin kışkırtmasıyla Mısırlılar buradan böyle buraya gitmişler.
Neden sonuçlar?
Ben evet onun altını doldururdum bir şekilde. Öğretmen gayretimden dolayı puan verir. Eğer bu şekilde bir sistem oturtursanız bir müddet sonra zaten yazılı notlarınız yükselecek. Bu sizi motive edecek sevgili arkadaşlar. Hepinize bu şekilde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Var mı eklemek istediğimiz bir şey? Allah kolaylık versin diyoruz.
Kolaylıklar diliyorum. <laughs>
<laughs> Peki o zaman burada tamamlıyoruz artık. Sizlerden ricam, nelerden bahsetmemizi isterseniz hemen yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Programımız burada tamamlanıyor. Bir sonraki Zuşak Çatışması'nda görüşmek üzere, yorumlarınızı bekliyoruz.